Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş sekiz bölümünden yeni tüyolar geldi. Bomba senaryo ihtimali e, yine de Fatih ve Doğa arasında. E, Fatih'in tek amacı e, Doğa ile yeniden birlikte olmak. Tabii ki bunu Görkem hiçbir e, tahmilde kabul etmeyecek ve tüm e, aşamalardan geçecek ve Fatih'le birlikte olmak e, amacıyla tüm e, korkunç işlerden e, atacak ve bu da e, Fatih Doğa uzaklaşmasına sebep olacak. Yine de tek ihtimalde e, Doğa'nın hamile olması ve bu iki aile Ünallar ve Kıvılcımgillerle aranın yeniden çocuk için bir araya gelmesine sebep olacak. İhtimal böyle ki Doğa Fatih'ten hamile kalacak ve böylelikle bu ikilinin bir araya gelmesi gerçekleşecek. Yine de bunlardan sonra Ünallar ailesiyle Kıvılcım ailesi yeniden çocuk için bir araya gelmeye çalışacak. Tabii ki Kıvılcım buna ısrar etse de Doğa Fatih çocuk için bir araya gelmeye çalışacak. Görkem yine de sakin kalmayacak. Her zamanki gibi öz işlerinde devam edecek. Böyle ki Görkem'in Cansu ile Fatih'in mesajlaşmasını Fatih'in telefonundan öğrendiği için yine Fatih'in Görkem'le uzaklaşması için bir kadınla olduğunu düşünüyor ve yeniden Fatih'in telefonuna baktığında Doğa'yla mesajlaşmalarını görüyor. Tüm tabii ki tüm mesajlaşmalar da telefonda kaldığı için Görkem e, yeniden Doğa'yla birlikte olduğunu düşünüyor ve e, yine de e, ikiliyi ayırmaya çalışıyor. Tabii ki e, bu aşamalardan geçtikten sonra Görkem'in yine de e, işlettiği tüm e, iftiralar ve tabii ki en büyük iftiranın çok az zamanda ortaya çıkmasına çok az kaldı. Evet arkadaşlar, Görkem biliyorsunuz ya, e, hiçbir gerçeği olmayan e, erkek çocuk partisi düzenlemesi ve birçok iftiraları hepsi ortaya çıktığında e, böylelikle Fatih'ten tam tamlıkla boşanmış oluyor ve bu zamanda Görkem'i e, evden ayrı.